Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Size bahsettiğimiz gibi şu an gemiden ayrılıyoruz arkadaşlar. İspanya Sevilla'da, evet, şöyle bir limanı göstereyim. İspanya Sevilla'da limandayız arkadaşlar. Buradan çarşıya doğru gitmek için önce çıkış kapısını bulacağız arkadaşlar. Arkadaşlarımız bu tarafı tarif etmişlerdi. <clears throat> Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Biraz güneş de vuruyor bize doğru. Evet arkadaşlar, İspanya Sevilla gezimiz devam ediyor. Yurt dışına çıkmak isteyen arkadaşlar, gemiyle yolculuk yapmak isteyen arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Uçakla geldiğinizde Sevilla'yı gezmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel bir otele yerleşirsiniz. Daha önceden rezervasyonunuzu da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok uyguna kalmak isteyenler dünya genelinde home oteller var arkadaşlar. Ev şeklinde çok uygun fiyatlara, çok konforlu olmasa bile öğrencilere, fazla masraf yapmak istemeyenlere bir imkan sağlıyor arkadaşlar. Evet, buradan çıkışı bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Beraber şu an limanı geziyoruz arkadaşlar. Nehir kenarındaki, Sevilla nehir kenarındaki limanı geziyoruz. Şimdi bizim gemimizi göreceksiniz arkadaşlar. Arkada bizim gemimiz. Çıkışı arayacağız. Çıkıştan sonra internet haritalarından şehir merkezine bakacağız arkadaşlar. <clears throat> Gemimize lazım olan birkaç küçük elektronik malzeme var. Onları da bulabilirsem onları da alacağım. Size oraları da gösteririm arkadaşlar. Sevilla liman içindeyiz. Arkadaşlar, denize çıkmak isteyenler, ben denizci olabilir miyim diyenler, gezme tozma peşinde olan arkadaşlar, bu işin gezme durumu da var. Ama belli bir zamandan sonra artık bizim için sıradanlaşıyor arkadaşlar. Sadece bir hava almak için gemi ortamından kara ortamına, insanların gezdiği yerlere, insanların içine karışmak için ve statik elektrik yüklendiğimiz için bunu atmak için gidiyoruz arkadaşlar.
Şurada çıkışa benzeyen bir yer var ama burası değil galiba arkadaşlar. Arkadaşlarımız biraz daha ileri tarif etmişti. Aslında buradan çıkış çok rahat ama çıkış kapısı koymamışlar. Liman içerisindeki çıkışlar gümrük kontrolüne tabi olduğu için arkadaşlar <clears throat> mutlaka gümrük kapısından çıkmamız gerekiyor. Sorulduğunda çıkılan ülkede pas verilmişse, yani o ülkede geçiş izni verilmişse gezmek için pasımızı gösteriyoruz. Avrupa'da genelde sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Pasaportunuzu fotokopisini yanınıza aldığınızda rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Gene de sordukları zaman pasaportunuzu gösterin. Birçok yerde sormuyorlar ama bu koronadan dolayı biraz daha tedbirler arttırdılar arkadaşlar. Avrupa'nın güzel bir şehri Sevilla'dayız. Limandan dışarı doğru çıkış kapısını bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sizinle beraber gezilerimiz devam ediyor arkadaşlar. Önceki limandan çıkıp şehir merkezini size göstermiştik. Önceki gün akşam, dün gündüz de gezmiştik. Güzel bir şehir arkadaşlar. Bana Venedik'i andırıyor. Ama Venedik ayrı bir güzel arkadaşlar. Ben Venedik'i seviyorum. Çünkü tarihi güzelliği, sular arasında bir şehir. Venedik'e giderseniz <clears throat> küçük bir yer arkadaşlar. Yürüyerek gezebilirsiniz. San Marco Meydanı var, büyük bir alan. <clears throat> Bu alanda arkadaşlar Noel'i kutladıkları zaman, yani bizim geleneğimize uygun değil. Bir arkadaşımız merak etmiş. O da durmuş ama insanlar balıkçı kıyafetleri gibi tulumlar giymişler, çizmeler giymişler. Ne olduğunu anlayamamış. Fakat sular <laughs> yükselmeye başladığında dizine ya da beline kadar bayağı bir yükselmiş. İnsanların niçin öyle bir hazırlık yaptığını anlamış arkadaş. Evet arkadaşlar, farklı kültürleri, farklı yerleri beraber gezeceğiz. Çıkış için kapıları kontrol ediyoruz. Burada da gözükmüyor. Biraz ileri doğru gideceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Limanın ismini sormadan çıkmayın arkadaşlar. <clears throat> Ben internetten kendime konum atıyorum. Attığım konumla da çok rahat da geri dönebiliyorum. Yoksa büyük limanlarda kaybolmanız size sıkıntı oluşturur arkadaşlar. Kaybolursanız ne yapacaksınız?
Polisten yardım isteyin arkadaşlar. Geminin ismini söyleyin. Onlar kendileri ya da acentaya ulaşarak sizin gemiye gitmenizi sağlar. Tabi bu arada ödenmesi gereken taksi ücretlerini de sizin ödemeniz gerekir. Yoksa gemi kaptanı öder, hesabınızdan kesilir. Evet arkadaşlar, depoları görüyoruz. İnşallah böyle gidip gidip de tekrar geri dönmek zorunda kalmayız ama geride baktık şeyi göremedik arkadaşlar. Bir kapı göremedik. Evet, denizden bahsediyoruz arkadaşlar. Denizciliği yapmak zor, zahmetli iş. Karadaki en dirençli, en akıllı, en becerikli insanların denize çıkması lazım. Yoksa karada ben hiçbir baltaya sap olamadım. Hiçbir mesleğim yok. Denizde başarayım diyen arkadaşlar çok sıkıntı yaşıyorlar. Psikolojileri bozuluyor. Gemide insanlara problem oluşturuyorlar. Gittiklerinde ailelerine problem oluşturuyorlar. Gerçekten güçlü olan arkadaşlar, çalışkan olan arkadaşlar, başarı hedeflenmiş olan arkadaşlar gelsin. <coughs> Elhamdülillah. <coughs> Evet arkadaşlar, bir sıcak bir soğuk bölgelere geçiyoruz. Bugün de soğuk olur diye bayağı bir giyindim. Dün sıcaktı, giyinmedim, biraz üşüdüm. Bugün biraz fazla mı abarttım bilmiyorum. Şu an güneş çok güzel. Dönüş iyi olacak. Biraz sonra kapıdan çıktıktan sonra kabanımızı da sırt çantamızı atarız. Evet arkadaşlar, sırt çantamızı aldık. İçine ekstradan çanta da koyduk alışveriş yaparsak. Rahat kıyafetlerle çıkın arkadaşlar. Deniz hayatına yeni başlayan arkadaşlar iyice araştırsınlar. Makineci mi güverteci mi olmak istiyorlar. Makineciler belli bir meslekleri var arkadaşlar. Yani bütün teknik konularda mekanik, elektrik, elektronik, otomasyon, hidrolik, pnömatik, kompresör, jeneratör, ana makine, pompalar, hidroforlar, kaynak, torna, karadaki ne kadar meslek varsa hepsi burada arkadaşlar. Hepsinde dört dörtlük olamayabiliriz ama gemi yolda bırakmayacak, dünyayı gezdirecek kadar bilgimiz var çok şükür. Bilgimizin yetmediği yerlerde arkadaşlardan yardım alıyoruz. Elektrik zabitimiz Alper Bey'den Allah razı olsun. Daha önce dershanede gemi inşasında bize yardımcı olan Burhanettin Bey'den Allah razı olsun. Tüm elektrikçi arkadaşlardan Allah razı olsun, çok faydaları geçti bize. Bilmediğimiz konularda ne zaman olsa aradık, sorduk. Gece yarısı dahi telefonlarımıza baktılar. Bize jeneratör, ana makine, otomasyon hakkında o anki biz arızayı bildirdik. Onlar da arızayı çözümü için birkaç metot söylediler. Bazen birinci metotta problemi çözüyorduk arkadaşlar. Bazen ikinci ya da üçüncü ama çok şükür çok büyük arızaların dışında hepsi çözüldü. Burada da bir kapı var ama oradan da çıkılmıyor galiba arkadaşlar. Herhalde limanın sonunda bir araç var. Oradan çıkacağız ama tekrar şehir merkezine geri döneceğiz. Yani bu geldiğimiz yol tekrar döneceğiz. Tekrar limana girerken de aynı şekilde. Şu an hurda yüklerini görüyoruz arkadaşlar. Limanlarda her türlü yükler var arkadaşlar. Hurda yükü, gübre, tahıl, aklınıza ne geliyorsa konteyner limanlarında sizin kıyafetinizden tutun balık oltanıza kadar, dondurulmuş gıdalardan aklınıza ne geliyorsa konteynerlerle, kuru yük gemileriyle, petrol tankerleriyle, roralarla, deniz ulaşımıyla dünyanın her tarafına yüklü miktardaki, tonaj bakımından yüklü miktardaki ve zor zahmetli karadan gideceği uzun yollar, bir gemi ne kadar küçük olursa olsun yüzlerce kamyonun, büyükse binlerce kamyonun, tırın aldığı yükü alıyor arkadaşlar. Düşünün bir gemide 13 ile 20-25 kişi arasında tonajına göre personel bulunuyor. Binlerce kamyon şoförü, belki bunların da yedek şoförleri, binlerce tır yollarda olduğunu düşünün. Lastikleri, motoru, yıpranması, yakıtı, çevre kirliliği. Yani deniz sektörü insanlar rahat etsin diye dünyanın her tarafından, dünyanın her tarafına, neresi olursa olsun taşımacılık yapıyoruz arkadaşlar. Biz dünyayı taşıyoruz. Sizin için taşıyoruz. Tabii biz de bunu yaparken hakkımız olan maaşımızı alıyoruz ve ailemizi geçindiriyoruz. Türk şirketleri bu kriz ortamında dahi ayakta durdu çok şükür. Batan firmalarımız oldu, onlara üzüldük. Allah yardımcıları olsun, çok zor.
Ama ayakta duran Türk firmalarımız sürekli gemi almaya devam ediyor. Türk filosu gittikçe güçleniyor arkadaşlar. Burada da bir çıkış var. Burası da değil arkadaşlar. En sonda bir güvenlik araçlarına benzeyen araçlar var. Oraya doğru gideceğiz galiba. Evet, daha önceki programlarımızda söylemiştik. Türkiye'de çok güzel YouTuber arkadaşlarımız var. Bunların hiçbirini ben önceden tanımıyordum arkadaşlar. Sağ olsun kızım sabahtan akşama kadar izinde olduğumuz zaman onları bize seyretti. Fırat'ta Ceyda, Mendebur Labur. Ondan sonra şu herkese acı yediren çocuk neydi? Aklıma gelince söyleyeceğim ama siz yani mutlaka şu an hatırlamışsınızdır. O arkadaşımız ve diğer bütün YouTuber arkadaşlar fırsat buldukça yurt dışı seyahati yapıyorlar ama onlar için çok külfetli. Neden külfetli? Daha önce de söyledik. Ekipleri var arkadaşlar. Ekipleri araç, uçak, otel, yeme, içme ve birçok ihtiyaçları karşılamak için bayağı yüklü miktarlar harcamak zorunda kalıyorlar. Biz bu konuda çok şanslıyız arkadaşlar. Mesleğimizden dolayı dünyanın her tarafına geziyoruz. Ve size de bu çektiğimiz videolarla YouTube kanalımızdan bunları izletiyoruz arkadaşlar. Çıkışa az kaldı gibi gözüküyor. Çıkıştan sonra farklı farklı videolar çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Çok uzun videolar çekmek istemiyoruz, sıkılmayın diye. Ama mutlaka tüm videolarımızı seyredin. Bunların bazılarında eğitimler var. Bazılarında sosyal içerikler var. Bazılarında kültürel geziler var arkadaşlar. Evet, bu arada limana yaklaşırken de maskemizi cebimize almıştık. Maskemizi de takalım. Otoriteyi sıkıntı oluşturmayalım. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, maskemi takacağım. Evet. Bundan sonrasını gezerken de maskeli geçirmemiz gerekecek. Çarşıya çıkacağız. Burada kimse yok diye takmamıştık. Ama bundan sonra insanlarla karşılaşabiliriz. Hijyen kurallarına dikkat etmemiz lazım. Sağlık hepimiz için çok önemli arkadaşlar.
Evet, sevindirici bir haber. Arkadaşların tam tarif ettiği gibi limanın en sonunda kapı. Üzücü tarafı çok uzakta olması. Gittiğimiz yolu tekrar geri dönmek zorunda kalacağız. Ama kapıyı bulduk. Az kaldı. Güzel bir gemi demiri koymuşlar arkadaşlar. Evet, liman büyük olduğu için bisikletle limanda geziyorlar işi olanlar. Güvenlik araçları da aynı şekilde devriyelerini arabalarla yapıyor. Avrupa limanlar çok temiz, güzel arkadaşlar. Temizlik gerçekten çok güzel yapılıyor. Etrafta toz, kirlilik yok. Yeşillendirme, doğa da çok güzel arkadaşlar. Evet, güvenliğe az kaldı arkadaşlar. Puerto de Sevilla limanın ismi. Vechilos Licaros yazıyor. Şöyle tabelayı göstereyim arkadaşlar. Evet. Okuyabildiniz mi bilmiyorum. Güneş vuruyor. Vechilos Pesados. Evet. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor arkadaşlar. Hello. Evet, güvenlik öbür taraftaki bariyer kapıları gösterdi. Sağ olsun. Oradan da bizi herhalde açacak galiba. Evet. Döner kapıdan doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Benden önce kameram geçti. Çantam da var. Kameram da var. Sıkışmayalım. Evet. Kulaklığımız da düştü arkadaşlar. Evet. Bütün problemler böyle olsun. Evet. Güvenlikten çıktık. Puerto Sevilla arkadaşlar. Limanın ismi. Puerto zaten İspanyolca'da liman demek arkadaşlar. Kontrol noktasını görüyoruz arkadaşlar. Puerto de Sevilla. Evet arkadaşlar.
Burada bu yayınımızı kapatacağım arkadaşlar. Yeni yayına başlayacağım çünkü <clears throat> alışveriş merkezlerinin, şehir merkezinin oraya nasıl gideceğimizi bakmam gerekiyor. Gittiğim ilginç yerlerde videoları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye, abone olmaya, Hüseyin Türksönmez YouTube kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşmaya, linkimizi atmayı unutmayın. Siz bize destek verdiğiniz müddetçe biz eğitimlerimize, gemi tanıtımlarımıza, güverte makine eğitimlerine, hayatın içinden yaşanan tecrübelerle sizle beraber olacağız arkadaşlar. Bizimle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah. Ailenizle beraber huzurlu, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.